Herkese merhabalar, ben Bartuğ. Bugün yılbaşı çekilişinin sonucuyla karşınızdayım. Katılan herkese öncelikle tek tek teşekkür ederim. E, hiç bekletmeden çekilişimize başlayalım. Çekiliş sıralaması şöyle olacak. İlk iki kişi, ilk iki kişi key'leri alacak. Son kişi ise Earthshaker'ın setini alacak. Hemen bir ile altmış bir arasında bir sayı yapalım. İlk sayımız elli altı. İkinci sayımız kırk beş. Üçüncü sayımız ise kırk. Evet, e, kazanan kişilerin isimleri Mertcan Dede, Oğuz Duvan, Göktuğ Adacı. E, bu kazanan arkadaşları tebrik ediyorum. E, Mertcan Dede ve Oğuz Duvan key'leri alacak. Göktuğ Adacı ise Earthshaker'ın setini alacak. E, arkadaşlar almak istiyor, almak için e, altta Steam linkimi vereceğim. Oradan beni ekleyin, mesaj atın. Ben, ben yirmi dört saat açığım neredeyse. İstediğiniz zaman alabilirsiniz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar benden. E, katılan herkese tek tek teşekkür ediyorum yine. Başka çekilişlerim de olacak. İzlemede kalın. Birkaç gün sonra bir çekiliş daha yapmayı düşünüyorum. İzlemede kalın. Katılan herkese tek tek teşekkür ediyorum. İyi geceler, iyi yıllar.